Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ki de oyun hamurundan size bunları tanıtacağız. Hadi videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz hemen. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bunun kutusu buradan açılıyormuş. Hemen hemen açalım.
Aç, aç.
Açtık.
Açtık.
Ve
Açtık.
şimdi
Aç.
arkadaşlar şimdi bunu açtık. Şimdi hepsini çıkartacağız. Önce bundan başlayalım. Hadi bakalım.
Burada başladı.
Bir tane oyun hamuru koyalım bunun içine.
O.
Şundan koyalım.
Suyu başladı.
Oyun hamurumuzu açalım.
Var. Var.
Arkadaşlar şimdi hamurumuzu açıyoruz.
Ama aç.
Hamurumuzu
Açtık.
şöyle açalım.
Açtık.
Ah, açtık be. Elimizi alalım.
Yavru.
Koyalım. Koyalım. Ya da biraz şöyle.
Bir aç.
Oyun hamurumuzu yerleştirdik bunun içine. Şimdi bastırıyoruz.
Bir.
Bastırıyoruz arkadaşlar şöyle. İşte bakın. Kızın saçları çıkıyor.
Hayır baba.
Biraz arkadaşlar iyice bastırdık. Saçlarımız çıktı makasla. Kesme vakti. Şimdi keselim makasla. Nasıl kesiliyor? Arkadaşlar şimdi kesiyoruz.
Kestik. Eş. Kuru. Açtı. Kuru. Çok ses var.
Arkadaşlar hepsini kesmek üzereyiz. Ama çok sert olduğu için yapamıyorum. Çok sert. Şöyle yapalım, böyle açalım yani. Siz de zorlanıyorsanız böyle açın. İşte hepsini kesiyor. Bir tane daha şöyle açalım. Oyun hamurlarımız yere düşmesin. Anne onu dedim ya. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.